Merhaba değerli kardeşlerim. Nur'a Yöneliş programımızda bu hafta Kur'an'daki cehd etmek kavramının ne anlama geldiğinden, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ahir zamanın en büyük farz vazifesi olarak belirttiği İttihat-ı İslam'ın sevgi ve fikri mücadele ile oluşacağından ve bu amaca ulaşmak için neler yapabileceğimizden söz edeceğiz inşallah. Allah Nisa suresinin 75. ayetinde Müslümanlara İttihat-ı İslam'ın oluşması için cehd etmelerini, yani gayret ve çaba göstermelerini emretmiştir. Ayet şu şekilde: Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Size ne oluyor ki Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar, bize katından bir veli, koruyucu sahip gönder, bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına cehd, gayret, çaba etmiyorsunuz. Bu nedenle İttihat-ı İslam'ı istemek, bu konuda çaba göstermek her Müslüman için farz olan bir vazifedir. Ancak Allah'ın ayette bildirdiği cehd emrini savaş ve nefret şeklinde yanlış anlayıp uygulayanların olduğunu ve bu kişilerin çevrelerine kin ve nefret saçtıklarını görüyoruz. Dolayısıyla önce bazı çevreler tarafından yanlış anlaşılan cihat kavramının gerçekte ne anlama geldiğini açıklamak istiyorum. Çok uzun bir süredir insanların bazılarının bağnazlık ve radikalizmle eğitildiklerini ve İslam diye bildikleri dinin de Kur'an'dan ayrı bir dine dönüştüğünü görüyoruz. İslam adına ortaya çıkan bu kişiler aslında cahil bırakılmışlardır. Toplumdan, sanattan, bilimden uzaklaştırılmışlar ve Kur'an'da emredilen cihat kavramını da yanlış bilip uygulamışlar ve uygulamaya da hale devam ediyorlar. Çünkü bu kişilere cihat kavramı nefret etmek ve zarar vermek olarak öğretiliyor. Kendi uyguladıkları dine uyan bu kişiler insana ve canlı hiçbir varlığa değer vermezler. Ruhlarında hiçbir inceliğe, şefkate ve merhamete de yer yoktur zaten. Bütün bunların sonucu olarak her şeyden nefret ediyorlar. Öte yandan bu kişiler öğrendiklerini uygulayarak yaptıkları her şeyin iyi ve doğru olduğunu da zannediyorlar. Ve en başta dinlerine olmak üzere kendilerine, ailelerine, halklarına, kısacası insanlara zarar verdiklerini de hiç düşünmüyorlar.
Kur'an'da Rabbimiz kan dökücülüğü, düşmanlığı, zulmü, sevgisizliği, acımasızlığı, vicdansızlığı, şefkatsizliği Kur'an'la bağdaştırmaya kalkan, Allah adına insanları aldatmaya çalışan bu zihniyetteki kişileri bizlere şöyle tanıtıyor. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Onlardan öyleleri vardır ki dillerini kitaba doğru eğip bükerler, siz onu, bu okur gördüklerini kitaptan sanasınız diye. Oysa o kitaptan değildir. Bu Allah katındandır derler, oysa o Allah katından değildir. Kendileri de bildikleri halde Allah'a karşı böyle yalan söylerler. Elbette Kur'an'daki cihat kavramı bu kişilerin bildiğinden çok farklı. Cihat, kökeni cehd olan bir kelime ve Arapçadaki anlamı da çalışmak, çabalamak, azim, gayret ve fedakarlık göstermektir. Diğer bir anlamı da insanın kendi nefsine hakim olmasıdır. İslam'da cihat etmek ise karşı tarafı bilgilendirmek, güzel ahlakı öğretmek, insanları kötülükten uzaklaştırmak için çaba sarf etmektir. Yani cehd eden bir Müslümanın yapması gereken iyiyi, güzeli, doğruyu insanlara öğretmek için uğraşmak, sevgiyi, barışı, fedakarlığı, şefkati yaygınlaştırmak ve insanları kötülükten alıkoymak için eğitmektir inşallah. Bir Müslüman ikinci cihatı ise kendisiyle yapar. Yani nefsini kötülüklerden, kinden ve öfkeden uzaklaştırarak güzel ahlaklı bir insan olmak için kendi nefsini eğitir. Kur'an'da bildirilen cihat kavramı sevgi temeli üzerine kuruludur. Ancak Kur'an'daki gerçek cihat etmenin hükmünü bilmeyen kişiler ise öldürerek, zor kullanarak cihat yaptıklarını zannediyorlar. Rabbimizin Kur'an'da bildirdiği cihatta adam öldürme, bomba yağdırma, intihar bombacıları ya da masum insanlara düzenlenen hain saldırılar ve terör yoktur. İslam dininde bağnazların ya da radikallerin yaşadığı gibi katliam, ölüm, nefret, lanet okuma ve öfke yoktur. Kur'an'da tehdit ve korkutma yer almaz. İslam'da Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın oğulları, Hz. Yakup Aleyhisselam'ın ya da Hz. Musa Aleyhisselam'ın oğulları lanetlenmez. İslam dini bir insanı hangi dinden, milletten, düşünceden, ırktan olursa olsun sevmeyi ve ona saygı duymayı öğretir inşallah. Tüm peygamberlerin Müslümanların peygamberi olduğunu bildirir. Allah Kur'an'da bizlere kitap ehlini tanıtır. Hristiyanları ve Musevileri sevmek, korumak ve onlara şefkatle yaklaşmak gerektiğini, kitap ehliyle kardeş olmayı ve ona sahip çıkmayı emreder. Bununla ilgili bir ayet şu şekildedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İçlerinde zulmedenleri hariç olmak üzere kitap ehliyle en güzel olan bir tarzın dışında mücadele etmeyin. Ve deyin ki bize ve size indirilene iman ettik. Bizim ilahımız da sizin ilahınız da birdir. Biz ona teslim olmuşuz.
Bağnazların ve radikallerin İslam'la ilgisi olmayan bu nefret dolu inançlarında her şey kapkaranlıktır. Hayatlarında sevgi yerine nefret, şefkat yerine öfke, kardeşlik yerine düşmanlık, güzellik yerine kabus, sanat, estetik, bilim ve kültür yerine cehalet vardır. Böyle bir zihniyete sahip kişilerin eline silah vermek, bu topluluk sizin düşmanınız demek, onları galeyana getirmek, öfke toplulukları oluşturmak da çok kolay. Bu kişileri kınamak, lanetlemek, tehdit etmek, hapsetmek, sürgün etmek de hiçbir işe yaramaz. Çünkü beyinlerindeki o yanlış bilgi ne silahla ne de tehditle ortadan kalkar. Kişi ortadan kalksa da fikri ortadan kalkmaz. Yanlış fikir, yanlış insanlar üretmeye devam eder. Yanlış bilgi ancak doğru bilgiyle bertaraf edilebilir ve doğru bilgiyi edinmenin yolu da yanlış bilginin fikren yıkılmasıdır inşallah. Bizler de samimi her Müslüman gibi inşallah bunu yapmaya gayret ediyoruz. İslam bildiğiniz gibi Arapça silm kelimesinden türemiştir. Sözlükteki karşılığı ise barış, barışa girmek, doğrudan ayrılmamak, Allah'ın hükmüne razı olmak ve kardeşlik gibi anlamlar içerir. Bakara suresinin 208. ayeti şu şekildedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barışa ve güvenliğe, silme, İslam'a girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Elbette sevgi, barış ve kardeşlik anlamlarına gelen bir kelimeden adını alan İslam'ın bu kavramlara aykırı bir tutum içerisinde olması da düşünülemez. Nitekim Kur'an'a baktığımızda bütün hüküm ve kuralların sevgi ve barış üzerine kurulduğunu görürüz. Bütün bu anlamları içeren İslam'a tabi olan Müslümanlar yine aynı kökten gelen selam ile Esselamu aleyküm diyerek birbirlerini selamlayarak barış ve esenlik dilerler. Müslüman önce Allah, sonra da kendisi ve içinde yaşadığı toplum ve bütün insanlıkla barış içinde olan kişi demektir. İttihat-ı İslam ile de Kur'an'ın insanlara öğütlediği bu güzel ahlak özellikleri dünyaya barış, huzur ve adalet getirecektir inşallah. Ancak İslam'ın dünyaya hakimiyeti savaş, öldürmek ve bombalamak ile değil, sevgi ve barış yoluyla yapılan fikri mücadele ile gerçekleşecektir inşallah.
İslam barış ve sevgi dinidir. Yeryüzünü bir barış ve esenlik yurdu haline getirmeye emreden İslam dinini tam zıttı şekilde göstermeye çalışan bazı çevreler Müslümanlar arasında uyuşmazlık, sevgisizlik, nefret ve kin yaymaya çalışıyorlar. Gerçek İslam ve Müslümanlık ise Allah'ın Kur'an'da bildirdiği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tefsir ettiği İslam'dır. Yani bizler bazı hurafelere ve uydurma izahlara göre değil, Kur'an'a ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre yaşamakla yükümlüyüz. Ölçümüz hurafeler değil, Kur'an ve sünnettir inşallah. Asr-ı Saadet döneminde Kur'an'a tam uyan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok şefkatli, sevgi dolu, koruyucu, asil, sanata, estetiğe, güzelliğe, temizliğe, nezakete çok değer veren hayatı Müslümanlar için en mükemmel örnektir elbette. Ahir zamanda yapılacak fikri mücadele ile Asr-ı Saadet dönemindeki gerçek İslam anlayışı da Allah'ın izniyle dünyaya hakim olacaktır. Allah Kur'an'da Müslümanların inkar ahlakına karşı verecekleri fikri mücadelede birlik olmaları gerektiğini bildirmiştir. Bir ayette Müslümanların birlik içinde hareket etmemeleri durumunda yeryüzünde bozgunculuk çıkacağı şu şekilde haber verilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Dinsizlik dünyanın pek çok bölgesinde yaygınken, terör ve anarşi tüm insanları tehdit ederken, pek çok masum insan zulüm ve baskı altında ezilirken, samimi olarak iman eden herkesin yapması gereken tüm imkanlarını sonuna kadar kullanıp dinsizlikle fikren, ilmen mücadele etmektir inşallah. Ancak Müslümanların aralarındaki düşünce farklılıklarını öne sürerek birlik sağlayamamaları yapılması gereken bu büyük ilmi mücadelede güçlerinin azalmasına neden oluyor. Müslüman aleminin, hatta tüm dünyanın şu an içinde bulunduğu koşullar görüş ayrılıklarını bir an önce kenara bırakıp din ahlakının yayılması için ittifak etmemizi zorunlu kılıyor. Müslümanların Allah rızası için tüm imkanlarını seferber ederek birlik içinde dinsizliğe karşı yapacakları fikri mücadele Allah'ın izniyle tüm insanlık için en güzel şekilde neticelenecektir. Birlik ve beraberlik içinde samimiyetle yürütülecek çalışmalar Rabbimizin Kur'an'da vaat ettiği gibi hakkın üstün gelip batılın yok olmasına vesile olacaktır.
Allah'ın bu vaadi tüm iman edenler için büyük bir şevk ve heyecan kaynağıdır. Sevgi, barış, demokrasi, hürriyet, mutluluk, modernlik gibi kavramlar Kur'an'ın esasıdır. Bunlar Kur'an'ın ruhuna, Hz. Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de gördüğümüz tüm örneklere Rahman ve Rahim olan Allah'ın rızasına uygun olandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Kur'an bu şekilde uygulanmıştır. Kan dökücülük yalnızca hurafelerde vardır. Deccal kontrolündeki kan dökücüleri bütün dünyaya yaygınlaştırarak bunu İslam olarak göstermiş ve kitleleri aldatmıştır. Oysa Kur'an vicdanıyla bakan bir insan için nurdur. İnsanları mutlu eden, dünyayı ışıklandıran her şey Kur'an'dadır. Kur'an'ı Asr-ı Saadet dönemindeki gibi yaşamak Allah'ın izniyle bütün dünyaya tam bir güzellik, ferahlık getirecektir. Kur'an'ın Müslümanlar tarafından doğru bir şekilde uygulanması Hristiyanlara da Musevilere de huzur, mutluluk ve rahatlık kaynağı olacaktır. Bunun sonucunda oluşacak olan gençlik son derece mutlu bir hayat yaşayacaktır. İnsanların fıtratında zaten var olan fakat Deccal sisteminin etkilerinden dolayı yok olmuş olan neşe toplumlara geri gelecektir. İnsanlara sevinçli ve mutlu bir hayat yaşatacaklardır. Sanat gelişecek, gerçek sanat icra eden sanatçılar ortaya çıkacaktır. Deccal sisteminin etkisiyle yok olup giden mimari yeniden can bulacaktır. Çünkü dünyaya huzur, mutluluk, güven, dostluk, kardeşlik ve hepsinden önemlisi Allah aşkı yayılacaktır. Aşk gelince sanat, estetik, sevinç, mutluluk, bilim, tüm güzelliklere karşı coşku dolu sevgi gelir. Kur'an ahlakına göre yaşayan Müslümanın anlayışı şefkat, merhamet, sevgi, akıl, tutarlılık, dengeli tavırlar sergilemek, makul düşünmek, fedakar olmak, iyi niyetli olaylara bakmak, her şeyde hayır görmek üzerine kuruludur. Dolayısıyla İslam'ın bu şekilde yaşandığı bir dünya olağanüstü güzellikte olacaktır. Müslümanların İttihat-ı İslam için ilmi mücadele vermeleri gereken şey, her üç din içinde büyük bir tehlike olan bağnazlık, radikalizm, Darwinizm ve materyalizmdir. Desteklenmesi ve savunulması gereken ise İslam dininin Kur'an'da bildirdiği gibi yaşanmasıdır. Bunu günümüzde sağlayacak olan ise Allah'ın izniyle Mehdiyet'tir. Kur'an'da bildirilen İslam ahlakı desteklendiğinde yobazlık, bağnazlık, gericilik, Darwinizm, materyalizm ortadan kalkacak, dünyaya bayram sevinci gelecek, her şey ve her yer aydınlanacaktır inşallah.
Yobazların fitnesi de hiçbir şekilde başarılı olamayacaktır. Müslümanlar, Hristiyan ve Museviler istedikleri gibi ibadetlerini yapabileceklerdir. Tüm dünya her zaman arzu edilen rahata ve güvenliğe kavuşacaktır inşallah. Müslümanlar, Hristiyan ve Musevilerle kardeşlik ve sevgi içinde yaşayacak, savaşlar sona erecek, artık kan dökülmeyecek, dünya refahın, huzurun, güvenliğin yaşandığı barış mekanı haline gelecektir. Değerli kardeşlerim, her zaman belirttiğim gibi bugünler Allah'ın izniyle uzak değil, çok yakın. Yapmamız gereken Allah'tan bugünleri daha da yakınlaştırmasını dilemek ve bugünlerin bir an önce gelmesi için ciddi çaba göstermek inşallah. Unutmayalım ki ahir zamanın cehdi İttihat-ı İslam için fikri mücadele etmektir. Allah yolunda geçireceğimiz, salih amellerde bulunacağımız çok güzel bir hafta diliyorum herkese. Haftaya Allah'ın izniyle yeniden görüşünceye dek sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Allah'ın sevgisi, rızası ve rahmeti bizlerle olsun inşallah. Hoşça kalın.